Evet, geldik elli altıncı sayfaya arkadaşlar. Burada konuşma baloncukları var. Bu konuşma baloncukları eşleştirmeniz isteniyor sizde dördüncü aktivitede. Burada işte favori hobin nedir diyor. Bakalım D. D ile eşleştirmişiz. Favori hobisi neymiş? Bakalım D bulamadım. Ha. E, kart, e, pardon, pul biriktirmeymiş favori e, favorisi, ho, favori hobisi. Bu şekilde eşleştireceksiniz arkadaşlar. Bisiklet sürebiliyor mu diyor. Ee, o bisiklet sürebiliyor mu? G bakalım. G neredeymiş? Hayır, bisiklet süremiyormuş o arkadaşlar. Because diyor. No, I don't. Ee, bisiklet süremiyorum diyor. Üçüncü işte yüzme var. Ee, e, ip atlama, e, yakar top var. Ee, satranç oynama. B nerede bakalım? Satranç oynayabiliyor mu? Bakalım nerede? B. B'yi hemen bulalım. Oh evet diyor. Benim favori oyunumdur. Evet, benim favorimdir. Ne? Satranç oynamak. Bakın şurada satranç oynamak. B ile eşleştirmişiz. Benim favorimdir diyor. Nerede yaşıyor diyor. C nerede yaşıyormuş bakalım. Aa, in Paris. Paris'te yaşıyormuş bu arkadaşımız da. Evet, elli altıncı sayfada bu şekilde arkadaşlar eşleştirmeyi yapın. Aşağıda başladığımız zaman E, C, B, F, A, G, D şeklinde eşleştirmeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Baloncuklar bu şekilde eşleştiriyor. Aşağı doğru gideyim yavaş yavaş, siz de yapın arkadaşlar. Ya yapın ya da <clears throat> ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Evet, bu şekilde eşleştirmeyi yapıyorsunuz. Bir sonraki sayfaya geliyorsunuz. Hadi bakalım. Evet, işte geldik elli yedinci sayfada. Burada arkadaşlar hobileri ve oyunları, burada bulmaca var. Ve bulmanız isteniyor. Hangi oyunları ve hobileri bulmanız isteniyor. Zaten şu aktivite beş, e, hobileri ve oyunları bulun diyor. Ben e, şu şekilde çizdim, buldum. İşte sarıyla ve pembe ile, sarı ile ve pembe ile işaretledim arkadaşlar. İşte e, burada tag var, yani etiketleme var. Burada e, yakar top var gördüğünüz gibi. E, oyunların hepsi ve hobilerin hepsini işaretledim. Siz de videonuzu şu şekilde durdurup lütfen işaretleyiniz. Kaç tane var zaten? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane oyun ya da hobi şeklinde sıralanmış. dokuz tane bulmanız isteniyor bulmacada. Evet, şu şekilde ekran görüntüsünü alın. Çünkü aşağıda birkaç tane e, soru e, etkinlik daha var. Onları da yapacağız arkadaşlar. Onları da daha doğrusu ekrana getireyim. Siz e, yazınız. Bunu yaptınız mı? E, yapmadıysanız videoyu durdurun. Ben aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Aferin, WhatsApp'ta da paylaştınız değil mi? Evet, güzel. Burada e, bu şey var arkadaşlar. Bir anahtar kelime, bir bulmaca e, var. Bunu bulmanız e, isteniyor. İşte dört harfli, e, dört kelimeli e, bir e, bulmaca şifresi arkadaşlar. Bu şifreyi sizin için e, bulduk.
E, şu şifreyi yazıyorsunuz buraya. Kitabınızda da var bu sanırım aynı şekilde bu boşluklar. Burada altıncı aktivitede işe iste e, yapmanız gereken şeyler var. İşte e, bir origami, seksek var. E, her neyse e, kör e, kör adam istiyorum. E, körebe ya, ya adam, burada kör adam denmiş gerçi. E, yüzme bu şekilde hangilerini seviyorsunuz, hangilerini sevmiyorsunuz? Bakın like ve I don't like, sevdikleriniz ve sevmediklerinizi listelemeniz, sıralanmanız isteniyor. Bu şekilde listeledik ve sıraladık. Şifremizi de buraya yazdık. Siz de durdurun. Sevdiklerinizi ve sevmediklerinizi yazın. Şifrenizi de yazın. Bir sonraki sayfaya beraber geçelim. Hadi bakalım, kolay gelsin.